Bir şekilde çalışmak.
Adalet ve Kalkınma Partisi Kemalpaşa Mahalle Teşkilatı, 30 Mart seçimler sonrası sandık başkanları ve mahalle teşkilatıyla değerlendirme yapmak üzere Cuma akşamı Keyfi Kebap'ta bir araya geldi.
Biz 80 bine yakın
Partilerin yoğun katılım gösterdiği yemeğe Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin, Belediye Başkanı Alinur Aktaş, İlçe Başkanı Bülent Temeli ve bazı meclis üyelerinin de katıldığı yemekte gündem 10 Ağustos'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu.
birileri
Yemek sonrası Adalet ve Kalkınma Partisi Kemalpaşa Mahalle Başkanı Durmuş Orhan bir konuşma yaptı.
Kemalpaşa Mahallesi büyük bir mahalle. Dolayısıyla İnegöl'deki oy oranlarını belirleyen bir mahalle. Her ne kadar bazı mahallelerle kıyaslanmış olsa da İnegöl'ün aldığı sonuçlar Kemalpaşa Mahallesi ile endekslidir. Belediye başkanlığı seçiminde %55 oy oranıyla Kemalpaşa Mahallesi, İnegöl'ün de %55 oy oranı. Böyleyse İnegöl'ün oy oranlarını Kemalpaşa Mahallesi belirliyor.
İlçe Başkanı Bülent Temeli de partilere yönelik kısa bir selamlama konuşması yaptı.
22 Haziran günü inşallah İnegöl'ümüzdeki 576 sandığımızın her birinin sandık yönetim kurulu toplantısını aynı saatte toplayarak inşallah Bursa'da ve Türkiye genelinde de aynı anda bütün sandık ve yönetim kurulları toplanarak belki de çok önemli bir teşkilat çalışmasına da imza atacağız. Ancak bizim gibi güçlü bir parti, güçlü bir genel başkanının partisinin elemanları ancak bunu yapabilir. Ve inşallah biz de bunu İnegöl olarak eminim ki aynı anda 576 sandık yönetim kurulumuzu yine bakın burada 55 sandık görevlimiz, 55 sandığımızın sandık başkanlarının da toplandığı gibi 576 sandık başkanının ve yönetim kurulu üyelerinin toplandığı inşallah o toplantıyı tertipleyeceğiz.
Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ta yaptığı selamlama konuşmasında 30 Mart seçimlerine değindi.
30 Mart 2014 yerel seçimlerini hayırlısıyla atlattık. Nihayetinde heyecanlıydık. Acaba ne olacak diye merak ediyorduk. Efendime söyleyeyim, çok şeyler konuşuldu, çok şeyler yazıldı, çizildi, anlatıldı. Kendi kendine bir sürü hesaplar yapanlar oldu. Kamuoyunu yanıltmaya çalışanlar oldu. Tabii herkesin bir hesabı olduğu gibi Cenab-ı Allah'ın da bir hesabı var. Nihayetinde o hesap bütün hesapların üstünde ve 30 Mart akşamı saat 8.30-9 gibi belli oldu. Birileri hala seçimin şokunu atamadılar. Veyahut birileri hala belki işin sevincinde, mutluluğunda ama arkadaşlar hayırlısıyla bu seçim bitti. Emeği, katkısı olan, desteği olan her kim varsa Allah razı olsun. Ben asbelkader belediye başkanı abiniz, arkadaşınız olabilirim. İşte Fevzi kardeşimiz, diğer arkadaşlarımız meclis üyesi olabilir. Seçilmiş 23 tane meclis üyemiz var. Büyükşehir'de görev alan 5 tane meclis üyesi arkadaşlarımız var ki hepsi önemli komisyonlarda.
İşte başkan yardımcısı pozisyonuna gelen, daha dün partide farklı görevlerdeyken şu an başkan yardımcısı olan arkadaşlarımız var. Bu makamlar, bu görevler gelip geçici. Bu da olabiliyor, başka bir şey de olabiliyor. Ama nihayetinde bizim için asıl olan seçim değildi. Bizim için asıl olan bundan sonra yapacağımız faaliyetler.
Programa katılan Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin ise yerel seçimlerden Cumhurbaşkanı seçimlerine kadar birçok konuda partililere bilgiler verdi.
Milletimiz bizi destekledi. İstediğimizin de üstünde, beklentimizin de üstünde bizi bizden daha iyi tanıyarak bize destek verdi. Bunun için söylüyorum. 2007'de Cumhurbaşkanlığı kriziyle girmiştik seçime. 2002'de genel başkansız girmiştik. 2004'te yerel yönetim tecrübemiz olmadan girmiştik. 2011'de hakikaten bütün bu tanınmışlıkla beraber güven duygusuyla girmiştik. Hamdolsun milletimiz bize çok ağır görevler yükledi. Her günde yüklemeye devam ediyor. İnanın bugün seçim olsa, genel seçim olsa Allah'ın izniyle AK Parti ve kadroları %55'ten aşağıya almaz arkadaşlar. Biz yeniden yapılanıyoruz. Yeniden şekil, yeniden yapılanmayla yeni bir hüviyete bürünüyoruz. Yani sandıklarda sandık kurulları ile ilgili yepyeni bir çalışma yapacağız. Ama şimdiye kadar gösterdiğimiz hassasiyet bundan sonra artarak devam edecek.